Evet. Şimdi sözel mantık tarzında bir matematik sorusu çözeceğiz. Böyle bir soruyu çözerken tablo oluşturmamız gerekiyor. Önce birlikte okuyalım arkadaşlar. Ayla, Betül, Cihan, Demet ve Esin 1, 2, 3, 4, 5 kişi halka toplama oyunu oynamışlardır. Oyunda mavi, kırmızı ve sarı 3 tane renk her birinden 12'şer halka olmak koşuluyla oyunda toplanacaktır. Oyuncular belli bir süre içinde bu halkalardan toplayabildikleri kadar toplamışlardır. Her renkten en az bir tane olmak koşuluyla en çok sayıda halka toplayan oyuncu oyunu kazanmıştır. Bakın en önemli bilgilerden bir tanesi bu. Çok halka toplamak kazanmanız için yeterli değil. Her renkten birer tane, en az birer tane olmak koşuluyla en çok toplayan birinci olacaktır diyor. Oyunun sonuçları ile ilgili şunlar biliniyor. Şimdi böyle bir durumda kendimize bir tablo yapalım. İsimleri yazalım önce. Ayla, Betül, Cihan, Demet ve Esin. 3 tane rengimiz vardı arkadaşlar. Renkleri de buraya sırayla her satırda birer tane olacak şekilde yerleştirelim. Mavi burası olsun, kırmızı burası olsun ve sarı burası olsun. Şu çizgileri de uzatayım. Şimdi bakalım. Unutmayın, her birinden 12'şer tane olacak. Ayla sadece 5 mavi halka. Maviden 5, diğerleri yok sadece dediği için. Esin sadece 6 sarı halka. Esin sadece 6 sarı halka toplamıştır. Demek ki diğer iki renkten toplamamış. Buradan çıkaracağım sonuç ne? İkisi de birinci olamayacak. Neden? Çünkü 3 renkten de en az birer tane olmak koşuluyla en fazla toplayan birinci olduğu için. Devam ediyoruz. Betül bir kırmızı halka. Betül kırmızıya 1 yazdık. Topladığı sarı halka sayısının 3 katı kadar mavi halka toplamıştır. Eğer buna A dersek mavi 3A olacaktır. Cihan bir mavi halka, Cihan bir mavi halka ve topladığı sarı halka kadar da kırmızı halka toplayarak toplam 5 halka ile oyunu bitirmiştir. Şimdi toplam Cihan'ın 5 tane halkası var. Biri mavi, kırmızı ve sarı da eşit olduğuna göre geriye 4 kalır. Bir tanesi mavi, 2, 2 olarak dağıtabiliriz. Demet 2 sarı halka, Demet sarıdan 2 tane.
Ve 7 kırmızı halka toplamış. Kırmızıdan 7 tane toplamış. Hiç mavi halka toplamamış. Oyunun sonunda toplanmayan 2 tane halka kalmış. Şimdi tüm halkalar arkadaşlar 12'şer taneydi ve 2 halka kalmış olarak söyleniyor. Şimdi bakarsak kırmızıyla işimiz bitmiş. Kırmızı sayısını toplanan kırmızı sayısına bakarsak 7, 2, 1 daha 10. 2 tane halka burada kalmış. Bunun anlamı ne? Maviler ve sarılar bitmiş demek. Demek ki sarı halkaların toplamı 12 olacak. Yani A artı 2, 2, 4'ü toplarsak 10 eşittir 12 olacak. Bu durumda A eşittir 2 olur arkadaşlar. Şimdi tekrardan bakarsak A 2 ise burası 2, burası da 6 olacaktır. Bu durumda tüm tabloyu doldurmuş olduk. Şimdi sorulara geçelim. İlk sorumuz. Betül kaç tane mavi halka toplamıştır? Betül'e geliyoruz. Mavi halka sayısını 6 olarak bulmuştuk. C şıkkı doğru cevaptır. 13. soru. Betül ve Cihan toplam kaç tane sarı halka toplamıştır? Betül ve Cihan'ın sarı halkalarına bakıyoruz. İkisi de ikişer tane topladıklarından toplamda 4 tane halka yapar. Son soru, oyunu kim kazanmıştır? Hemen hatırlayalım. Oyunu kazanmak için en çok halka toplayacağız ama bu yeterli değildi. Her renkten birer tane, en az birer tane olmak koşuluyla en çok toplayan. Şimdi baktığımda arkadaşlar A yani Ayla hepsinden toplamamış. Betül hepsinden toplamış. Toplamda 6, 1, 2, 9 tane. Cihan toplamda 5 tane. Demet ve Esin zaten her renkten olmadığı için birinci olamayacağından doğru cevap Betül B şıkkı olur diyoruz.